Kıyamet şarkısı başladı baba.
Değerli misafirler, hepimiz bu iki genç ve güzel insanın ömür boyu el ele yürüyecekler yolun ilk adımı için toplandık. Hepinizin huzurunda her ikisine de sevgi, saygı ve güven dolu bir ömür dileyerek yüzüklerine takmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Yüzüklerimiz de takıldı işte, gördün mü?
Rüya gibi.
Neredesin Allah'ın belası?
Hala inanamıyorum Yusuf. Rüya gibi.
İkimiz de aynı şeyi gördüğümüze göre rüya değil gerçek. Gerçi benim tek rüyam sensin ama seninkinin de ben olduğumu düşünüyorum.
Öyle tabii.
Bizi bu rüyadan kimse uyandıramaz. Sen merak etme.
Bundan sonra işin daha zor.
Anlamadım.
O yüzden mi ağlıyorsun?
Ben mutluluktan ağlıyorum. Baksana ne kadar yakıştılar birbirlerine.
Ya ben de nedense Havva yerine hep seni düşlüyorum Yusuf'un yanında. Dediklerimi bir dinleyeydin. Bu hayal gerçek olacaktı. Böyle kıyıda kenarda ağlayacağına Yusuf'un kollarında peri kızları gibi sen dönecektin şimdi.
Baksana teyze. Onlar birbirlerini seviyorlar. Onların mutlulukları da bana yeter.
Bu söylediğine senin inandığın vakit ben de sana inanacağım Toprak.
İnanmazsan inanma. Ben kendim biliyorum.
Al sana koca bir yalan da. Bir halt bildiğin yok. Kurtulmuş gibi anca kaçıyorsun ama kalbindekiler senden beraber geliyor. Bak onlara bak, iyi bak bak. Bu aşk var ya, bu gördüğün aşk. Sen ne yaparsan yap. Ne ondan ne de kendinden kaçamayacaksın. Onlar böyle göz göze, yüz yüze, el ele gözünün önünde salındıkça senin içindeki ateş algorlara dönecek.
Onların aşkı harlandıkça senin içindeki acı büyüyecek. İki bedende tek olacaklar. Çoğalacaklar. Sen yalnız kalacaksın. Onların kurduğu hayat senin yıkımın olacak. Nasıl dayanacaksın sen buna ya? Ha? Her gün içinde gorlanan yangını nasıl söndüreceksin? Şuna bak, yüzün şimdiden karardı. Bir de Havva'ya bak. Aşk onu güzelleştirecek, hayatı sevdirecek. Seni de yalnız bırakacak, yaşlandıracak, çirkinleştirecek. Anana bir bak, aynı onun gibi olacaksın. O vakit yüzüne bakan da olmayacak.
Yeter teyze. Böyle konuşma lütfen.
Ben de sultanısam. O Havva yanında, yöresinde çok tutmaz seni, tutmaz. İçinde kaynayan kazanda ne fesatlıklar, kıskançlıklar var onun, biliyor musun sen? Daha yüzükler takınmadan irinini saçtı ortaya. O kıytırık dükkanı sana vermemek için neler yaptı Yusuf'a biliyor musun sen? Ya ama baş edemeyince yine gancayı sana taktı, tırnaklarını sana geçirdi. Ama daha dur, bu daha başlangıç. Kız biliyor Yusuf'un sana zaafını. Seni yanında yöresinde tutar mı hiç kız? Ha? Tapusunu eline aldığı gün senin eline de bavulu verecek. Sen de zaten uzaktan bakmakla yetindiğin Yusuf'un suretine, sesine hasret ölüp gideceksin.
Sus teyze, ölümü gör sus.
Al iç. İç. İçindeki ateşi anca söndürür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.